E, çünkü size seyir zevki olarak daha iyi, daha güzel. Hem de ekipte kimler oynuyor? Seslerini duyalım değil mi? Yani şimdi bu itirazlar geliyor. İster istemez fısıltı şeklinde de olsa e, sonrasında değişiyor tabii bunlar. O itirazların da önünü kapatmak adına T S ses, sesli şekilde vereceğiz V S'leri. Bunu ayarlarken O B S ile ilgili bir res atma sürecimiz oldu. Ee, onu hallettiğimiz gibi de başlıyoruz. Baronum hoş geldin kardeşim benim. Oo Onur'um. Sesi de verdik.
Koş koş başladı. Git bile git süper Maris vur.
Direkt bana koşuyoruz.
Evet,
Sona bak sona bak. Tamam çekme çekme çekme. Tamam
Ya çok gitmeyin dedim oğlum size ya.
Abi iki x aldım benim şey doldu.
Biliyor biliyor sana biliyor.
Abi güncel metaya geldik.
At şimdi des.
Sapattım arkana.
Tamam bir tane blinkim var.
Önüne koşsana blink
at. At at at.
Adam blink harcadı mı?
At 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 at. At bir tanesi blink aldı. Yürü.
Tamam attım kürünü. Attım on kanı.
Duman da blink attı şu an ama.
Bir daha on pardon attım. At.
Solu kapat, solu kapat.
Solu kapat.
Bana, bana atabilirsin bak. Bana
ee, abi Karut'tan Alper burada mı?
Yakup'ta blink yok. Yapamayacaksanız dönün.
Dönerim bence.
Dön kanka dön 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 dön.
Geliyoruz.
Ben
D B'deyim şu an.
Bulut Karut Mage buffer.
Sapattım. Tamam sapattım. Sapattım.
Yani bir tane ekrandan Aralarına falan.
Yakup at koş. Atmadı bile koş.
Tekini alacağım ben.
Geldi.
Sağlı dön attım on kanı.
Aldım tekini.
Hemen tara. Neresi sağlam.
bir sekiz bir sekiz bir sekiz bir bir D B Marisi vur.
Şu an C C'deyim.
Körü bana attı.
Tamam bana
Eser Mage hazır. At dörde kadar basık yeşillerde.
Yunus aldım güzel sonra.
Saplılar. Saplılar. Kalkan.
Aldım on kanı.
Ne getirdim?
İkinci on kayı aldım.
Baba kür aldım isim ver.
İsim ver, isim ver, isim ver, isim ver, içeri isim ver. Mage tek atıyorum ben.
Bırak onu sarısız da içinde.
dokuz yirmi.
Aldım.
Bir daha mage tutuyorum.
Evet ölecek.
Pardon attım mage'ye. Tara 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 tara.
Sollu bir otur.
Eko vur arkasına.
Evet.
Tek at tek at tek at. Attım attım attım.
Hemen pain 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 painci kafada pain pain pain.
Pardon da attım ona ben. Doldurtturma izin verme. Kür al kür al geldi. Attı. Malis geldi ona.
Tamam devam et.
Attım on kasını.
Dofen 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 H B'li.
Çok aşağı gittin ya.
Boşa dört var. Devam aldım.
Devam Sezo. Sezo.
Şu an geliyorum yine.
Eser Mage'den dörde kadar bas.
Döndüm beningin.
Döndü şu an döndü.
Saplar
Bile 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 git bile git bile git bile git.
Süper Malis.
Bile git Malis.
Süper Malis'i vur bile.
Salma.
Yakup biraz kaç.
Salma onu salma onu salma onu salma onu deste ben hazır. At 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 at.
Ya rahatım Can. Aldım Yürü, yürü, Can
Tamam. Çek çek çek.
Tam sağ tam sağ.
Çektiği gibi beşte beş reste. Çektiği gibi beşte beş reste.
Can aynen Can oraya koş.
Çekti çekti vur pire beşte beş Malis'te. Git git git.
Yakup sapattım. İkimiziz.
Yürü.
Tamam çek çek.
At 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 at. Bir daha bir daha bir daha.
Can aldım seni.
Yürü çektiği gibi bir daha.
On bas geldi. On bas.
D B bir daha düştü.
Kaç
Yok bak benim yok. Benim at.
Blink attım ben çok rahatım.
Çekme çekme sakın çekme.
Çektiği gibi preste vur.
Mage D B'li.
Tamam bir değil. Otur.
Elini düşür Malis'te. Hazır.
Attır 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 attır.
At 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 at.
Torlu ben tor attım tor attım.
Sağla sağla sağla.
Can öldürmen lazım. Ben de öleceğim.
Tamam ölecek ölecek ölecek.
Oldu.
Eko vur.
At.
Booster at Yakup'a booster at.
Sabattın
Can alayım seni Can. Blink
Alma.
Hazır.
Can.
Desler Yakup Yakup da at. Yakup at. Yakup at. on kal on kal on kal.
Yakup tekini aldım.
Kürünü atıyorum atıyorum ikinciyi al. Attım kürünü.
On kasını. Mage git mage git mage git mage git. Mage git.
Tekini attım.
Tamam koşuyorum.
Sapını attım. Batı blok attım.
On bas. On bas.
Aldım mı?
Batı blok attır attım onu.
Sen
Mage ölecek sakin. Mage
bin dokuz yüz yirmi. on tut on tut. Mage
Tut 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 tut. Malis atacağım. Sabah
bin dokuz yüz yirmi. Mage.
D B S hala tonda.
Can sap var mı?
Vur ölecek.
Şu hassasiyeti azaltsana.
Attım on kanı.
Mage devam.
Can döndü.
Bir daha on kan attım.
Mage devam.
Mikrofonun hassasiyetini azaltsana abi. Uçak
Bir varsa on yok.
C C C C
Ha, iki, iki tarafından magesi öldü abi.
on kat on kat on kat on kat on kat.
D B de öldü abi.
Man D B öldü.
Niye geliyor? Gitsene biz lan.
Karus D B tonda mıydı abi?
Sesi kapat.
Tondaydı galiba.
Abi her iki tarafında D
Bir, bir sekay, bir sekay, bir sekay, geç birisi. Desin sağlamdı sonra, vur buna.
Abi burada komut da bayağı falan var.
Tamam, sıfırladım, sıfırladım.
Koş.
Fazla yorum da yapamıyoruz. Ya Human tarafı sakin ya biraz daha. Arada konuşabiliyoruz biz de arada.
Z bas soldan K tur'da vur bir tur. Bir tur K tur'da vur. Geç şimdi birliğe, geç birliğe, geç birliğe.
Bir mal bırak
Uzak dur benden.
Tamam Z bas, Eko, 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 Eko. Geç M'liye, M'li, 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 solda açıkta M'li.
Sağlı koş birliğinin
seksen aldılar, ben de attım. Dur atla.
Tamam at. Bir otur, bir otur, bir otur, bir otur, bir otur, bir otur. Destler sağlam da hazır. At at at, at M'liye vur, at M'liye vur. Attırma bir şey bak, attırma bir şey.
Aldım on kasayı.
C C'yi aldım.
Oğlum sana koşuyor dümdüz. Devam et. Dön geri.
Bastım beni. Evet, çok güzel haber. Bir daha aldım.
Destler, Destler D B'de.
Birliğe devam et. Birliğe devam et. Birliğe devam et.
Atamadı bir şey.
Ben bastım ya. Ben bastım.
Yiyor bak bu. K'lıya koş, K'lıya koş, K'lıya koş.
Koş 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 koş.
Karus ekimi biraz daha net bu arada değil mi?
Bitti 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 bitti. Eko'ya vura vura bak. Eko'ya vura vura.
Birli birli parazitle malisti. Kürü gelmeyecek adam vur.
Evet varıyorların üstüne.
Açtım bir torment daha üstüne yere vurabilirsiniz. Kaldıysa içeride.
Tamam döndük arkaya.
Dön kanka, birli var içinde solda.
Eko'ya da vur.
Tamam sağdan geç. Arabanın sağından geç. Birle hazır, desi yok hazır, hazır, hazır.
Direkt Bir daha kür.
Vur, vur.
Bıraktım.
Eko dikkat.
Bir tur Z bas. Eko, Eko, Eko solda. Eko'ya vur. Eko.
Kalamiteye vur.
Geçtik.
Sağdan kür spawnlayan piçe koş.
Hazır.
Vur ona şimdi. Vur. Arkana dön kılıç bas. Varıyorlara vur dörde kadar yıkılacaklar. Ölme lan Sezo.
Z bas direkt, Z bas, Z bas K turda. Tamam sıkıntı yok. Otur kalameti, kalameti, kalameti.
Direkt tora koş.
Z bas Predator, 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 Predator. Z bas K turda, K turda, K turda. K turda patladı o zaman vur. Z bas. Geliyor K turda, bir daha K turda geliyor. Hazır solda dön.
C C'nin üstünü temizle. Problem yok.
C C'yi almadım.
Almadım.
Abi desten dönene, desten dönene tek atmamız lazım. Bak bir de kal hazır. Eko bilirim hazır. Vur.
Bir daha topla.
Kalameti Malis'le Tor geliyor şimdi.
Dikkat.
Olur.
Aldım onka.
Hazır bizde.
Arada olur beyler. Ağızdan ister istemez.
Geriye kay, geriye kay.
Kılıç bas. Vur dörde kadar çekme beni.
Görüz.
Makro kadar takamıyor dostum aynı.
D B W, D B W.
Var varıyor oynama.
C C deskent hazır ol. C C'yi de çek resetle.
Aldım C C'yi.
Aldım gelişini onka.
Dön arkana, dön arkana. Predator.
Arkadaşlar biz burada bunu V S'lerde oynayan varıyorların da sesini duyalım diye açtık. Yani o herkesin de şeyinde komutunda ufak bazılarında agro kelimeler değil mi?
Onum yoktu.
Agro değil, argo kelimeler olabilir.
Dön arkana şimdi kılıç bas.
Aslında yani bunları biz duymak için açmadık.
Burada kadar Sağdan koş,
Yani görmezden gelin.
Parazit
Ağız, ağızdan çıkar. Ben abi komut veriyorken sik şunu bilmem ne diyorum yani. Yanlış mıyım?
Mert olmuyor mu?
Aldım on k.
Olmaz mı?
Dön arkana.
Her tezde güllük gülistanlık mı? Ne ya abi İstanbul Türkçesi bilmem ne lehçesiyle mi atılıyor bu P K'sı?
Sağdan koş tekrar. Sağda Vur. Anoksiye tek.
Abi biz kendi içimizde bağırışıyoruz.
Bana koştu.
Burası beyaz şov değil abi.
bin dokuz yüz yirmi tutuyorum, C C'yi çekme. Oy.
Efendilik
Dön bizim meclisine doğru, hiçbirinin deskenti yok. üç biçer burada. Koş bizim meclisine doğru. Oğuz benim kim var?
Var var.
Mage, Karus Mage blink attı, evet kapatılacağını anladı.
At linkini.
Karus Mage müdahale var şu an. Evet, Karus Mage şu an sildiler muhtemelen. C C'si gelmedi ve Evet, bir blink daha kullandı, daha blink'i yok onun.
Dönüyorum bir daha, dönüyorum. Döndüm içinizde.
Kafa geldi.
Dön şimdi Bir anda birliğe döneceğim. Mage'i tut kanka sen.
Aldım onu, aldım.
Bıraktım. Birliğe vur.
Birisi de geçeceğim bir anda geç.
Bir on daha Mage'e. Daha onum yok kanka.
Meyli, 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 meyli. Otur meyliye, otur meyliye, otur meyliye. K'lıya geç, K'lıya geç.
Onum yok, kalkanına dikkat et. Yok,
attım blink, attım blink on deyince.
Birliğe vur, ölsün artık.
Arkam kör, arkam kör.
Devam et. Mage'i desken hazır ol, koş.
Tamam, bir Eko'ya herkes yıkılabilir.
Vurma, yere vurma, yere vurma.
K turda, K turda, K turda. Al Z'den, K turda.
Kapanmaya devam.
Attım kır direkt.
Soldan geliyor bak, Eko bilirim.
Teknik kırım attım ben.
C C almadım.
Alma, alma.
Aldım tekini, rahat oyna.
Bana koştu, bana koştu, bana koştu.
Mage'in arkada.
Arkasına vurdu orada kadar. C C içinize kaldı, yıkılması lazım. Devam et.
Soldan bir tur kılısı, bir tur kılısı, bir tur kılısı Predator hazır.
Sana seksen
Vur. Predator'a vur, Predator'a vur.
Karusmage öldü.
Eko hazır, vur Eko, Eko vur, Eko vur, Eko vur. Döndüğü gibi Eko vur.
Rez geldi.
Z bat sağdan Şive'ye gel.
Sakin oyna.
Tamam.
Kalktım, kalktım.
Birliğe, birliğe vur, birliğe vur.
Geldi.
Tekini aldım.
Z bat Eko bilirim, Eko bilirim, Eko bilirim. Soldan gel, kalem itecek. Kalem itecek, kapı açtım. Destler bir daha Mage'de döndüğü gibi Predator'a vur, Predator'a vur.
Atiyen'sa da bir varıyor kili geldi.
Şu an ne kaç, kaç oldu?
Yıkılacak Z bat
İstersen
yüz kırk üçe doksan.
Koştuk.
Abi yüz kırk doksan bir güncelleyelim istersen. Abi V S bayağıdır.
Kalem itecek vura vura. Sağdaki
devam ediyor maşallah.
Doğru açacak gerisini herhalde. Sağ.
Abi iki taraf strateji değiştirdi abi.
Evet.
Hemen K'ya çek, hemen K'ya çek, hemen K'ya çek.
Şöyle bir şey var.
Koş koş sendeler.
Ayberk ya.
Şurası Sangria'yla yarar.
Hemen M M M M M.
Bitişe çok yakın.
K'ya bir daha koşacaksın, koş.
Varıyor kili. Price kili.
Varıyor Z target'tan varıyor kili Sangria.
Sonra desin sağlamda hazır.
Tamam, devam, devam, en baş itibariyle böyle oynamış olsaydı skor zaten bu kadar farklı olmazdı.
Dikkat et.
Kron yaptım ben.
Oo.
Yeme amına koyayım ya. Kafan saplı çek kanka.
Yeko geldi.
Bir tur dön geri, dön geri. Şuraya gel, şuraya gel.
Geldi bu arada.
Okey, bir
C Dikkat et, Bulut dikkat et.
Aldım aldım. Öldürme C C'yi. Kapan kanka birli benim üstüme. Kafana kılıç bas gelişine vurdu orada kadar.
Attım
Fearless.
Evet.
Akıl oynamaya başladı Karus.
Dön biri bırak.
Daha önceden Mage forcelamaya çalışıyordu.
on üstü kür.
Ölümüne gibi düşün.
Aldım biri bırakma.
Orayı iyi beceremediler. Bir dağıldılar orada.
Soldan Eko, Eko, Eko.
Peş peşe verdiler. Yani yanlış hatırlıyorum.
Kanka bir daha.
Aynen öyle oldu.
Orada dört skor peş peşe verince o fark büyüdü gitti. Yoksa yakındı V S.
Predator bir tur döndüğü gibi hazır.
Orada fark açıldı zaten bir tek ilk etapta.
Kalkan tak.
Yayıncıya yazıyoruz.
Tor beyler, sakin ol. Aldım Okan'ı.
Yayında ne, yanında bir siki göremedim.
Rahat oyna. Kafan saplı. Z çevir. Sağdan birliğin üstüne doğru koş.
Calamity okey.
Yere vurmaya hazır ol.
On bastım.
Koş. Arkana kılıç. Vur varıyorlar ileriye doğru.
Döfen tek.
Hemen bire kay, hemen bire kay, hemen bire kay.
On yok. İki onum da yok kür direkt.
Nurcum, Nuracığım, aleykümselam.
Z, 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 Z. Bırakma birliği. Birliği bırakma, aldım o kadar.
Saygılar yapıyor mu sporu?
Birliği bırakma. Bırakma birliği.
Alfons
Ölsün o lan Malis attım.
Ananı sikeyim. Yemememi yetmiş iki atıyor C C.
Yarın bu iş sonlanır gibi. Vallahi açıkçası
Yapmış olabilir bu arada, bilmiyorum.
Tek
C C'nin tekini aldım ben.
Dikkat et.
Yarın ben sürpriz bekliyorum.
C
Belli bir şey.
Bu son bölümdeki doğruyu oynarsa çok yakın beşe gelir.
Gelişine direkt
Birliğinin üstüne doğru Malis'teki.
Attım kürümü ben.
Sağlı birliği birliği birliği. C C'nin tekini aldım ben.
Aldım C C'yi.
Öldürmeyin.
Bir daha. Hazır ol. At C C'yi.
İkisi de on beşer kill aldı bu arada.
Evet evet.
Arkana dön kılıç bas.
Kafa kafaya.
O da vuruyor, o da vuruyor. Dikkat.
Toplu.
Yani baktığında bu arada ben Evet evet.
K K K.
Bu arada biz abi Karus üstüne oynuyor derken arkadaşlar skora göre yoksa taraf da kill alıyor.
K K K K Eko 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 yanlış dedim. Kes onu. Predator Meli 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 meli.
doksan iki yüz kırk beş.
Tamam koştuk K
At Buradan devam et ileriye doğru.
Yok Sangria da aldı ya bir kill.
Kılıç bas.
Tamam işte yüz kırk üçtü.
Z Z Z Z. Kal Koş kal.
Yok yüz kırk dörttü kanka. yüz kırk dört yüz kırk dört.
Tamam süper. Vur vur vur.
kırk dörttü.
Bana koşuyor, bana koşuyor.
O Malis'te, o Malis'te ölsün o. Toplu kürde geldi.
İki tarafta sıfır hata oynamaya çalışıyor abi şu an.
Evet.
Ölmüyor amına koyayım. Yememem yapıyor.
Yani şu an Sangria yani Z target'tan beş farklı düşürdüğü zaman işi bitiriyor.
Abi ben burayı bir değiştireceğim. Karus ekranı bir umana geçelim. Burada biraz ortam.
Ama Patience'in toğuna göndermesi lazım.
Birliği ver, birliği ver, birliği ver.
Birliğe koş, birliğe koş. Ben de
Birkaç kez anca farkı yakalayabilmesi için.
Çekildiği gibi bende hazır.
Yaparsın.
Ben alacağım seni, devam et.
Dur, dur, çekildiği gibi at des. Salma, salma, salma.
Ya
Ya
Tövbe yok beyler.
Tamam,
Ee, şey.
Saplılar.
Bulut.
Birliği bırakma Malis'te.
Devam et.
Vermaç ekibinin D B'siydi.
Patience adına.
Al, almadım.
Tekini aldım.
Geri gelsene.
üç oldu.
Çık geri.
Geri gel. Bozuldu oyun.
Sikrimedi D B. Kurtarılabilecek mi? Mage kurtardı.
Geri gel at.
Mage çok rahattaymış ya Karus Mage.
Dur, beni kapatsana, beni kapat.
Oyna şimdi.
Bırak Magi'yle uğraşma işte.
Şu an Deli yaklaştık bu arada.
Dofen.
Ee,
Oğlum adam kılıç oynuyor amına koyayım.
Kılıç
Aldım.
Karşı tarafta bunun infosu yoktur.
Kılıç oynuyorsun o zaman.
Ne kadar S C'ler ne kadar kaldı?
Dofen'e vur.
Göremiyoruz abi S C kaç dakika bakamıyoruz yani.
En son ne zaman inmişiz odaya?
Kılıç bas Eko. Kalkan kalkan.
Evet. Oradan belli olur.
Sen vur, sen
Yaklaşık bir on yedi on beş on yedi dakika geçmiş abi.
Bu S C V S biter diye tahmin ediyorum ben.
Şu an kaç oldu demiştin?
Bakalım ne olacak.
yüz kırk.
yüz kırk beşe doksan üç. beş kili kaldı.
Yani yüz elli olursa da V S bitme, bitene, bitene kadar info vermeyin abi adamlara. Tamam mı dostlar? Tugay duyuyorsun değil mi?
At des C C'ye.
Bırak o V S bitsin.
Bir varıyor kili daha geldi. Karus adına.
Tugay burada mı?
doksan, doksan dört.
Duyuyorum abi, duyuyorum.
Ya şimdi kazandı sanacaklar ama kapışmaya devam edecekler, doğru mu?
Yani atılsın abi Yok zaten kazandığını biz bileceğiz. Onlar bilmeyecek, devam edecekler abi.
Ha, anladım tamam. Sadece S C bitene kadar kapışmaya devam edecekler.
Ya S C biten değil en azından V S bitene kadar olsun, anladın mı?
Anladım tamam.
Yani ondan S C bitene kadar devam etmemek kendi tercihleri olur.
Bir kill daha geldi Karus adına.
Adamlar dört beş dört S C'de oynuyorlar çünkü. Biliyorsunuz malum çok da durduruldu okçu bilmem ne cartçut.
doksan beş oldu.
Abi minikle minicik karışıyor. Oralarda bir şey var Banax.
Sanıyorum. Kim sordu bilmiyorum ama.
Kür gece kür.
Evet, bana sormuş.
Human, Human adına bir warrior kill'i. Human adına iki warrior kill'i geldi.
yüz kırk yedi.
Bakayım. Benim ekrandan görmedim.
Evet evet. Aynen öyle.
yüz kırk yedi evet. Şu an yüz kırk yedi oldu.
yüz kırk dokuz oldu.
Abi dediğim adaletsiz değil ya. Yani şu an ona düşürürse zaten V S bitecek, skor olarak bitecek ya.
yüz kırk dokuz oldu.
En fazla on dakika oynarlar zaten.
Evet.
Ya, ya Karus abi ölmedi lan o.
adına da bir support geldi.
Evet geldi geldi. Karus bir support kesti.
yüz kırk dokuza doksan yedi değil mi?
doksan altı.
Evet. Support kestiler.
Ya support mu, özür dilerim, doksan yedi.
Hani V S'nin tam en heyecanlı yerinde odaya girip şey mi diyelim beyler? yüz elli oldunuz bırakın mı diyelim? Durduğu anda bıraktırırız yani bırakacaklarsa. Yanlış mıyım?
Aynen öyle. Doğru.
Güzel bas, güzel bas hadi.
Abi şu an iki tarafta o Adana yaparken terleyen usta gibidir valla.
Değil mi? Allah.
Instagram'daki o videodaki var ya.
Aynen.
Yani, yani, yani şu an desek bayram olur adamlara V S, anladın mı?
Bir kili kaldı şu an Saygı'ya. Daha bitmiş değil.
Bench press'te kaç kilo abi basmış gibi olur tahmin olarak?
Abi yüz yirmi beş tekrar.
Kaç set?
beş tekrara zaten sikilir abi adamın. Yani.
Geri gel seksen açayım.
Bir yerlere. Söylemeyelim de.
Anladık anladık.
Buff seksen geldi burada bu arada Human tarafına.
Tara oradan tara tara. Birisi vur, birisi vur, birisi vur.
En solda otur.
Birisi vur. Saplı. Üst on. Yetişti sana Yunus. Birisi devam et Yunus git. Tekini attım.
Aleykümselam Zade kardeşim. Abi Can ne kadar cool komut veriyor ya bu arada. Abi sıfır şey. Yani Volitiv inanılmaz sakin. Anladın mı? Böyle daha net böyle oynuyor. Tık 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 tık. Yani e, böyle sakin D B sayısı çok az.
Evet, Karus adına bir şey, Human adına bir kill geldi şu an. Ankara'yı bekliyoruz.
Evet, yüz elli oldu.
Evet,
Şimdi devam etsinler abi.
Abi, abi skoru
Ha, skor saymayı ben bıraktım abi.
Evet, skor saymayı bırakalım. Bundan sonrası şey, skor bitti yani.
Tamam. Devam etsin. Aynen, devam etsinler.
Kaç kaçtı Yasin? yüz elliye doksan yedi mi?
yüz elliye doksan yediye bitti.
Abi bunu not alalım.
Küfür yemeyelim.
Yok yok abi. Oynasınlar işte.
Abi yapmayalım bak.
Lan altta, oğlum adamlar ne yapacak? Alt taptan amına koyayım. V S skoruna mı bakacaklar amına koyayım? Güncellemeyin lan şeyi. Lan güncelleme güncelleme amına koyayım.
Ha lan kapat.
Onlar duruldu kanka, sağda git birisi vur saplılar. Yarrağınızı yiyin, vurun şunu vur lan.
Ya aslında sayılma, Devam etmesi de olabilir abi.
Ya ne alakası var oğlum?
Şimdi e, yanlış sayılan skorlar vardır. Sayılmaya devam etmesi okey olabilir.
Bitti abi, ben saymaya bıraktım.
Olsun oğlum, yanlış sayılırsa zaten amına koyayım en fazla yüz elliye doksan yedi değil de yüz elliye.
Kapattık o defteri.
Abi bak Human Karus tarafı şu an yıkmaya başladı. Velev ki bu V S döndü burada.
<laughs> Öyle bir dünya yok. O bitti abi. Saymayı bıraktık.
Beyler yok, Bitme yok. Abi o, o zaman zaten saydırırız, V S devam ediyor.
Karus tarafı yüz oldu şu an.
Şu an Yasin
sana.
Ben, bende doksan oldu. Nasıl yüz oldu? Bende doksan oldu Karus tarafı için.
Nasıl kanka? doksan yediden doksan nasıl oluyor kanka?
Aldım onu.
Birisi koş sapla.
Savaş çekiliyor.
Kalkan. Bile dön, bile dön, tor attırma. Desercici de attara kafasına döndüğü gibi.
Aynen öyle Aytu. Bravo kardeşim. Çok güzel yorum.
Vur.
Abi İzmir gelsin.
Fulledim. Kanka oradan önce söylüyorum.
Birisi koş, birisi koş. Maris'te. Vur, birisi de vur, birisi de vur, birisi de vur.
En son
Gelme üstüme.
Birisi de vur.
Tamam Can alacağım. Götür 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 götür.
Çekmem lazım.
Biliyorum, biliyorum.
Rahatsın oğlum.
Tamam, tamam rahat.
Tek at kendine.
Kanka şunu erken dönün lan söyleyeyim.
Sapattım.
Abi Sangria da mazbatayı hak etti yani. Hakan abi şimdi öyle deme de.
Abi Bura, bura bile, bak bura, burada bile sesler yükselmeye başladı.
adamlar da mücadele ediyor.
Bak şimdi Karus'ta neler oluyor.
Ölür bu, ölür bu.
Abi
Öldü.
Öldü öldü, gittiği yerde öldü.
Ne?
doksan
Tam meşti, meşti. C C'si yok bak. Destler bende, destler bende. At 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 sıkım at, at sıkım at.
Ben de yokum ha, iki C C'de.
Aha mage düştü abi.
Aldık seni. Öldü bu, öldü bu.
D B D B.
yüz altıya yüz elli iki.
Gel at D B. Benim üstüme doğru.
Yetişeceğiz, yetişeceğiz.
Arkasına sap at, sap at, sap at.
Arkasına
Kür lazım, kür lazım.
At bana desken birliği kanka.
Abi İngiliz asıllı bir hakemimiz var.
Kendime kür aldım ben.
Alman.
Birli birli bırakma.
Bir de Belçikalı var.
Kafana kılıç bas. Vur dörde kadar ikisi de
olduk.
Aldım onu da.
Sezon tek.
Bastırıyor.
Kes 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 kes. Birli birli.
seksen dört atla, seksen dört atla.
Kaç kişi öldü
Aldım onka. Devam et. Hazır ol. R R R. Sağlam tekini aldım.
Almadım
Devam et. Kafana hazır ol. Kılıç. Tak silah vur dörde kadar.
On yok.
Aldım onka vur. Bırakma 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 bırakma. Kepsi dön arkamda.
Atakır kes bak, rez atmaya gidemez kanka. Skor al, skor al, skor al. Skor al, rez atmaya gidemez bak. C C kes, C C kes, C C kes, C C kes, C C kes.
Gösterme işte, hazır ol.
Evet, birli
Abi
Kafasına varıyorlar kes.
Bak biri kes, biri kes. Bırak D B kesme, D B kesme. Varıyor kes, varıyor kes. Predator bak, Oğuz Mage'i bırakma. Oğuz bırakma onu, Oğuz bırakma onu. Oğuz bırakma onu. Koştuk. Abi kanatları koptu bunun, kanatları koptu bunun. Niye tohum atıyorsun ki? Niye tohum atıyorsun ki?
O skor sayılır. O sayılır.
Evet, skor sayılır abi.
Net sayılır.
Niye tohumuna çekiyorsun ki kanka? Kesiyorduk işte.
D B skorundayız abi.